Geliyor mu Mehmet? Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Üstünde mi?
Şimdi
Hadi bak. İyi mi?
fena değil.
Granyoz değil mi? Levrek değil.
Granyoz granyoz. Falan.
Palaz değil mi? Hiç kalama almadı la.
Yok yok. Palazdan bir tık iyi gibi ama.
Bir gelsin bakayım. Tartamadın galiba.
Sağa doğru gidiyor.
Kamışa bak. beş kilosu var mı? Evet sanki. Sağa mı gidiyor? Çekeyim mi?
Gel gel sola doğru.
Sola mı geldi? Bir gelsin bak.
Taşa mı girdi ya?
Yok yok. Yok yok. O güzel. Taşta değil Mehmet. Ha geldi çıktı. Güzel. Fena değil la. Gel. Biraz bekle istersen. Tamam. Bırak kamışı al. Tutalım. Hadi. He. Tamam güzel. beş kilosu var bunun Mehmet. Bu iyi.
Yeah! Sonunda be.
<laughs> En son granyozunu aldım.
Sonunda kırmızı çalıştı.
Evet. Kaptanımız çalıştı sonunda. Var değil mi? beş kilosu var.
Var.
Fazlası vardı belki.
Var var.
Bir şey yapmamışız.
A- Yutmuş mu ağzına mı?
Göremiyorum neresinde.
Yutmuş da bilmiyorum.
Oh oh.
Bırak bırak biraz kalsın. Şey alalım. Kara şey karga burnu al.
Bitti o iş.
He?
Artık çırpınma işi bitti diyorum.
Evet. Dur bakayım nerede. Misneden keser mi ipten istersen? Hiç uğraşma, al şunu.
Yok ya, gerek yok.
Çıkmıyorsa
Kesin mi şu?
yani kessen daha iyi bence.
Kesin.
Bağlantıda kes. Tamam. Kurtar şunu. Şeyler al istersen. Boncuklar var ya, boncukları al önce.
Onu çıkartabilirsin. Boncuk
Çek şunu.
Tamam, çık.
Tamam. Yerler kayıyor. Dikkat edelim.
Yine.
Hadi bir kaldır bakayım onu. Ey maşallah.
Ağzında.
Evet. Tamam, çıkar, rahat çıkar. Güzel. Hadi bakalım, rast gelsin Mehmet.